Bakayım, evet, eller çalışıyor, güzel. Merhaba arkadaşlar. Sanal gerçeklik gözlüğümü taktım ve yepyeni bir oyun buldum. Şu ellerime bakın, ellerime. Şöyle de yapabiliyor muyum? Evet, yapıyorum tabii ki. Evet, ellerim gayet güzel çalışıyor. Evet, yeni bir V R oyunda karşınızdayım ve şu karşınızdaki şey var ya, mancınık. İşte bu mancınığı birazdan test edeceğiz. Çok merak ediyorum. Evet, bakın bir sürü şey var burada. Bir sürü oyuncak var. Onlara da bakacağız. Şu minik adamlara merhaba diyelim. Hop, bardağı alayım. Hop. What? Ne bağırıyorsun be? Bardağa girerseniz sizi taşırım, istediğiniz yere götürürüm. Şekere bak. Hom, ye bakayım. Yam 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 yam. Yam yam. Yesene. Bunu ben yiyeyim. Yiyebiliyor muyum? Yedim galiba. Hakikaten yedim. Güzel. Evet, bakalım V R Island isimli oyunumuzda başka neler varmış? Çeşit çeşit oyuncaklar var. Beraber keşfedeceğiz. Bak bak silahlara bak. İkisini de almış. Bu ne? Yoyo mu? Yoyo. Niye alamıyorum? Wow! Roket! Roket uçtu. Düğme mi? Düğme bu. Düğme. Düğme basınca roket uçtu. Çek şu koca kafanı. Çekil. Heh, evet, basma, dur. Dur. Dur, seni uzaya göndereceğim. Sen benim astronotu, astron, astronotum ol. Astronot. Dur, düşme. Dimi. İsmi Dimi mi yazıyor? Hay, evet. Hay Dimi. Dimi. Seni şimdi o aya göndereceğim. Aya. Güle güle. Güle güle. Oradan bana mektup at. Mektup. Yo, mektup geç gelir. Telefon et. Direkt telefon et. Hadi güle güle. Yol açık olsun. Seni de göndereyim mi? Canlı değil mi bu? Vah, sen git, sen canlı değilsin. Başka neler varmış? Bu ne acaba? Değişik bir şey. Hop. Hay, hakikaten sürpriz. Hay, hay Eli. Sen de mi Ay'a gitmek istiyorsun? Gel bakalım. Seni Jüpiter'e göndereceğim. Sen de şuraya otur. Hazır ol. Dur, düştün. Otur, güzelce otur. Ha, sıkı tutun, sıkı. Tamam mı? Hızlı uçacaksın. Hadi güle güle. Güle güle. Jüpiter'den telefon et, telefon. Evet, telefon. Tüh, numaramı vermeyi unuttum. Başka neler var acaba? Oyun güzelmiş, güzel. Bu ne? Tövbe estağfurullah, şeye benziyor ya. Kakap. Neyse, söylemeyeceğim. İşte aradığım şey, bir silah buldum, silah. Evet. Wow! Baloncuk mu? Baloncuk yapıyor bu. Dur şimdi bir şey deneyeceğim. Baloncuğun içine girip uçurabilir miyim diyeceğim ama oyuncak olmaz. Gerçek insan lazım. Şişt, bana bak. Dur, bu da gitti. Dur, koca kafa nasıl girsin onun içine canım? Küçük insanlardan bulmak lazım. Minik. O orada var ama. Şişt, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun öyle mikrodalgada? Adam mı pişireceksin? Şişt, sana diyorum sana. Bak şapla yiyeceğiz şimdi ha. Çıkar onları oradan. Çıkar onları. Aç şunu, aç. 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 Aç aç. Çıkın. Çıkın oradan, çıkın. Kaçın. Adam sizi pişirecek mikrodalgada. Bak bak. Bırak diyorum onu, bırak. Kapat şunun kapağını. Kapat. Heh, böyle. Oynama bununla. Bak kafana ketçap sıkarım ha. Hem de acılı ketçap. Gözüne bir kaçarsa var ya, ağlarsın. Silahım. Hah, silahım. Evet, burada gece oldu arkadaşlar. Gündüz olana kadar bekleyeceğim. Gece pek bir şey görünmüyor.
Evet, tekrar gündüz oldu. Sabah oldu. Bakın o taraftan güneş doğuyor. Bakın orada. Deneyimize kaldığımız yerden devam edelim. Oraya gideceğiz. Orada bir sürü koca kafa var. Evet, orada minik insanlar da vardır. Bak bak bak, buzdolabını da atmışlar. Sizi gidi, sizi şımarıklar sizi. Ne o, bir hepsini çıkarmışsınız. İçiyorsunuz. Hı? Dur sen dur. Al sana. Al. Sen hak ettin bunu. Her yeri dağıtmışsın. Her yeri dağıtmışsın. Senin mi buzdolabı, senin mi? He, beleş buldun, hemen hepsini aç iç. Oldu mu? Al sen kafanda kıracağım bunu kafanda. He, sen sen çekil şuradan. Çekil oradan. Bir tane de bana verin. Neymiş bu? Kas ne yazıyor? Kasual. Aa, dur dur, minik adam, minik adam. Yine uzaya gönderdiğim adam geri dönmüş. Evet, bunu uçurabiliriz bir dakika. Baloncuğun içine sokabilirsem uzaya roket kullanmadan gönderebilirim diye düşünüyorum. Hadi ya, bayıldın mı? Uyan. Uyan artık. Uyan. Uyan. Aha girdi. Hi, girdi. Girdi ve gidiyor. Gidiyor güle güle. Güle güle. Güle güle, bana telefon et. Telefon. Oh, numaramı yine vermeyi unuttum. Başka neler var? Bak ben bunu tanıyorum. Fonta. Fonta ne ya? Fanta olacak o. İçinde Fanta var. Ben gazoz sevmiyorum ama. Ocak bak, ocağı açık bırakmışlar. Ha, yemek pişiyormuş. Ay elim yandı be. Sıcakmış hakikaten ama yemek kömür olmuş, kömür. En azından tava güzel. Hop yine mi sen? Hop, nereye fırladın ya? Dur. Dur orada durma dur. Seni kurtaracağım dur. Ah elim sıkıştı. Hop tamam. Yıkayalım biraz. Uzaya gittin geldin. Kirlenmişsindir. Yer çekimi de yok, su da yok. Dur birazcık da ısıtalım. Hop ısın. Çok değil ama çok. Oy yandı tutuştu. Dur söneceksin. Hop. Ah gitti be. Gitti. Tabii minnacık adam. Ateşin üstüne koyunca güneşe sokmuş gibi oldum adamı. Şu ocakları bir kapatalım. İsrafı hiç sevmem. İsraf edenleri de sevmem. Yazık ya. Dünyanın parası değil mi? Sen mi pişirdin bunu? Şşt, bana bak. Bak bak. Pişirdiğin yemek kemik gibi olmuş. Yiyeceksin bunu. Madem sen pişirdin başında bekleseydin. Şşt, sana diyorum. Ye bunu ye. Ye yam yam yam. Ye, yenmiyor değil mi? Kömür gibi olmuş. Yenir mi? Tabii sevmezsin. Seni gidi seni. Al bakayım sana. Böyle yemek mi pişirilir? Bu ne böyle? Taş gibi değil mi? Yemiyorsun. Allah gitti tabancam. Hep senin yüzünden koca kafalı. Başka neler varmış? Şurada da bir silah var gibi. Top mu atıyor bu? Evet, içinde top var. Top atıyor. Evet, top atıyor. Başka neler var? Orada bir şeyler var. Oo, orada birinde ışın kılıcı var. Bu ne? Kılıç. Balondan kılıç. İşe yaramaz. Bu balık. Plastik balık. Evet, bırakmışken şunu alalım. Lazer kılıcı. Keserim ha! Lazer! Wing wing! Ses çıkarmıyor. Ses çıkarsa güzel olacak. Şurada minik adam geliyor. Kesiyor mu acaba?
Yok ya, hiçbir şey yapmıyor. Uyan, hiçbir şey yok. Hakemi kandırmaya çalışma. Bir şey yok, attın kendini yere. Gel buraya gel. Gel, seni uzaklara göndereceğim. Biraz dolaş da gel oralara. Heh, gel otur şöyle. Otur. Hangi gezegene gitmek istersin? Ha? Güle güle. <laughs> Güle güle. Atlama. Atlama. Gideceksin. Merkür, Venüs, istediğin yerde inebilirsin. Niye uçmuyor bu ya? Eyvah, gidiyor. Gidiyor. Yetiş. Yetiş rokete. Hop hadi hop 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 uç. Uç. Ha, düştü ya. Gel buraya. Hop. Aha işte gitti uzaya kadar. Yok ya, düşüyor. Düşüyor. Rokete binecektin, atladın. Gel bakalım, sen değişik bir şeye benziyorsun. Ya ne basıyorsun? Yetiş o zaman rokete, yetiş. Arkadan binersin. O ne biçim bir çığlık yahu. Kaçıyorum ben buradan. Bu neymiş? Zil mi? Yo. He, şu topu oraya koymaya çalışıyorsun. Hadi. Be, ne biçim icat. Ha, şuradaki yeni girdi galiba. Ha, o tabancayı almadım bak. Oo, burada şey var. Oo, dart atıyor, dart dart. Dart dart iki tane hem de. Ne haber? Bende iki tane. Ha, birini mi istiyorsun? Al o zaman. Ne oldu? Alsana, veriyorum işte. Bak al. Ya alsana. Ha, al onu al. Ha, hemen de atıyor. Ben de bu boya tabancasını alıyorum. Hı, hı, ağzında maske var. Hı, boyadım, her yerini boyadım. Ne haber? <laughs> Hay! Ama ben seninle oynamıyorum. Mızıkçısın sen. Ben şu taraflara bakacağım. Tamam hadi gel oynayalım, hadi gel. Hadi küsmeyin küsmeyin, oynayalım diyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Bırakın şu küçük adamları. Küçük adamları bırakın. Gel bakayım gel. Kurtarayım seni gel. Atlama, bir dur. Bir dur. Heh. Dur bakayım şurada. Dur. Hop, içine kaçtı ya. Ben de onu sert bir şey sandım. Suymuş meğersem. Gel buraya gel. Heh. Islandın mı? Islandın. Pis su. İçine pis su koymuşlar. Şurada temizlen biraz. Hı, güzel. Güzel. Evet, elbiselerin ıslandı. Birazcık da çekil oradan ya. Çekil. Biz yıkanıyoruz herhalde. Evet, birazcık da kurulan şurada. Oh, tamam. Ama çok kurulanma, ölüyorsun. Ah, öldü bile ya. Öldü. Öldü. Nereye gitti? Tahtalıköy'e gitti. Sabahtan beri akıyor bu su. Kapatın artık şunu. Ah, kapatın. Kapatın. Sanki içiyorsunuz ha. Buldunuz bedava suyu. Tabii harcayın. Çekilin şuradan. Annenize söyleyeceğim size. Bunlar suyu boşu boşuna harcıyor diyeceğim. Ocağı da açmışsınız yine. Hani yemek mi pişiyor ha? Boşu boşuna harcıyorsunuz işte elektriği suyu. Sen ne yapıyorsun? Sen yoksa insanlı hamburger mi yapıyorsun? Vay! Adamı yedim. Terbiyesiz. Ne yapıyorsun sen, yamyam mısın ya? Ne yiyorsun adamı? Ha? Atma bir de atma. Terbiyesiz. Ver şunu. Şimdi kafana yapıştırayım mı buna? Yapıştırayım mı?
Terbiyesiz. Hamburgeri yedi. İnsanlı hamburger hem de. Polise söylemek lazım bunu. Evet yine karanlık oldu. Akşam oldu. O yüzden burada bırakıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz V R oyunları varsa yorumlara yazın, tamam mı? Sanal gerçeklik gözlüğümden oyunları oynarız. Dur en son olarak şunu deneyeyim. Bir dakika. Ben de koyacağım. Evet güzel. Hadi fırlatalım. Hadi. Hadi hop. Çok da bir şey gitmedi be. Az gitti. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorum ve like'ları unutmayın. Bildiğiniz oyunlarda yazın. Seviyorum sizi.